Merhaba dostlar, yeni bir videoyla beraberiz. Kripto dünyasında neler olup bitiyor yine devam ediyoruz. Şunu bilelim arkadaşlar, biliyorsunuz ki ayı piyasasındayız ve aslında çok güzel gelişmeler oldu. Çok güzel gelişmeler oldu. Fakat hiçbir şekilde bu piyasa buna tepki vermiyor. Neden? Ayı piyasasının ortasında olduğumuz için. Normalde boğa piyasasında olsaydık fazlasıyla tepki verecekti bu olaylara. Bu olaylar ne arkadaşlar? Mesela biliyorsunuz bundan üç beş gün önce Google Cloud hizmetlerinde, bulut, bulut hizmetlerinde ödemeleri Bitcoin'le alabileceğini duyurmuştu. Bu çok büyük bir şey arkadaşlar ki Google daha öncesinde bu gibi şeylere tek temkinliydi. Öncelikle mesela kripto reklamları yasaklıydı. Daha sonra biraz gevşetti vesaire gevşetti. Şimdi de ödeme olarak kabul ediyor. Bu teknolojiyi her şirket İlla ki bakın bir yerde kabul etmeye başladı. Teknolojinin gittiği yerde belli zaten. Bugün de biliyorsunuz ülkemizde Cumhurbaşkanlığıyla birlikte blockchain teknolojisine vurgu yapıldı. Yani teknoloji benimseniyor. Bu net. Bunu görebiliyoruz. Ee, dediğim gibi Google, sadece Google'la git bitmiyor bu haber. Mesela bugün Shiba ile ilgili bir sürü gelişme vardı. Amazon'da Amazon ve Netflix ödeme olarak Shiba'yı kullanacak arkadaşlar. Netflix'te ve Amazon'da ödeme olarak Shiba Coin kullanılabilecek. Ha, bununla ilgili iki tane durum var. Bunu net ayrıştıramadım ama ya bir aracı kurum sayesinde ya da direkt. Bunu göreceğiz. Her neyse bu iki olguda da normalde biz boğa piyasasında olsaydık çok büyük tepkiler alırdık. Fakat alamıyoruz. Şu anki piyasada bunu alamıyoruz arkadaşlar. Önümüzde ne var? Önemli. bir Kasım var. bir Kasım'da da F E D faiz artırımları gelecek. Bank of gibi büyük Amerikan bankaları ne diyor? yetmiş beş baz puanın iki kez üst üste geleceğini vurguluyor. Bunu biz de biliyorduk zaten. Ve bu durumda böyle olacak arkadaşlar. Bu bize ne, ne, ne gösteriyor? İki ay üst üste Bitcoin biraz sürüncemeli geçecek. Yani iki ay üst üste. Fakat şunu da bilelim. F E D yine sadece merkez F E D değil. A B D'deki eyaletlerin F E D'leri de bize neyi gösterdi? Ne dedi? Aralıkta, pardon Aralık diyorum. Mart'ta ben e, bir kafamı kaldıracağım, bakacağım. Ona göre gevşemeye gideceğim dedi. Yani aslında sabır arkadaşlar. Sabır. Hani her ne kadar sabır desem de biliyorum artık insanlar umutsuzluğa kapıldı. Yeri geliyor ben bile bazen boğulur gibi oluyorum. O yüzden hani bir şey diyemiyorum. Fakat bu piyasanın sabırla insanları güldürdüğünü de biliyoruz. Ha bana şunu da soruyorlar. Abi bu ara borsadan şunu alsaydım çok fazla gazlamıştım filan. Hani tamam sen borsadan gazlayabilirsin. Çok fazla gazlandığında, abartılacak kadar gazlandığını da düşünmüyorum. Borsadan bir şey alırsın. Coin'den bir şey, coin bin x artarken borsada yüzde on yaparsın. elli bini, elli bini yetmiş bin yaptın, ne kazandın? elli bini yetmiş bin yaptın, ne kazandın? Yani ben bu mantıktayım.
Ama elli bini üç milyon yaptıysan bir şeyler alabilirsin. Hayatını kurtarabilirsin. Yani bu mantıkla baktığım için ben ona bir şey diyemem. Ha, kişilere de karışmam. Nereden ne yatırım yapacağını karışmam arkadaşlar. Ee, illa ki bir gün, illaki bir gün yüzümüz gülecek. Tam bu bizi biraz yıpratacak, biraz uzun sürdürecek vesaire. Ama Fed'in öngördüğü durum da şu. Mart ayında ben kafamı kaldırıp bakacağım. Bununla tek kalmıyor arkadaşlar. Bakın Arabistan, Arabistan diyorum, Suudi. Suudilerle bin dokuz yüz yetmişlerde bir olay olmuştu. A B D Suudi arasında. Yine aynı mevzular. Aynı mevzular. E, Fed'in faiz artırımları. Daha sonrasında e, Suudiler petrolün arzını kısıyor. OPEC, OPEC'te olduğu gibi arkadaşlar akaryakıtın arzını kısıyor. Ondan sonra Suudi prensi suikasta uğruyordu. Şimdi aynı durumları görüyoruz. Burada A B D ne kadar sopa gösteriyorsa Suudiler de artık kılıcı çekmiş durumda. Sen faiz artırırsan ben de petrolün arzını kısarım. Biliyorsunuz Biden çıktı, tehditler savurdu. Gidilen gidişat bu. Yani şunu demek istiyorum. Fed'e büyük baskı var. Ee, bu şekilde gitmemesi için uyarılar var. Yani ne kadar gidecek göreceğiz. A B D eski gücünde de değil. Eskisi kadar güçlü bir A B D yok arkadaşlar. Bunları belirtmek isterim. Ayrıca altın, gümüş vesaire gibi emtia ürünleri de Bitcoin yükselmeden yükselmeyecek. Hepsi beraber yükselecektir diye düşünüyorum. Neden? Fed'in baskılaması hem altını hem gümüşü hepsini baskılıyor arkadaşlar. Ha ben Bitcoin'de şu coin'den kar etmedim fakat altından ederdim de diyemez insanlar aslında bakılacak olursa. Ya piyasa bu durumda. Bana şu, şu soru da geliyor. Peki dolar falan, e, dolarla ilgili düşüncen nedir vesaire. Arkadaşlar biliyorsunuz ki dolar bir patlama yaşamıştı bundan üç beş ay önce. Bu patlamadan sonra yeni bir patlama bekleyen insanlar var. Şimdi ben bununla da ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşmak isterim. Şimdi o patlamayla bu zamanki zaman bir değil arkadaşlar. Ee, bazen devletler doları baskılayabiliyor. Bu baskılama bir buçuk yıl, bir yıl sürebiliyor. Şimdi siz izliyorsunuzdur, dolar patladı patlayacak, gidecek, uçacak, kaçacak. Aslında öyle değil. Tamam, şeyde teorikte doğru arkadaşlar. Bir şeyi ne kadar çok baskılarsan bir anda patlar. Fakat bunu devletler kendi imkanlarıyla baskılayabildiği kadar baskılayabilir. Nasıl? Önümüzde seçim var. Seçime kadar baskılar. Yani tahmini bir de şey, bir politika gütseydiniz, bu durumda olsaydınız ne yapardınız? Kendiniz düşünün. Ve baskılamayı da her devlet, bazı devletler bir yıl boyunca baskılayabiliyor. Daha önceki hükümetlerde gördüğümüz gibi Tansu Çiller, Demirel. Ama bunun sonunda evet denildiği gibi patlama olabiliyor.
Yani tarihteki tüm tekerrür eden şeylerde hep patlama oldu sonucunda. Fakat bu patlama hani herkesin dediği gibi uçacak, kaçacak, bir ay sonra, on beş gün sonra değil işte. Bunu baskılayabiliyorlar evet bir süre. Ama bunun sonu facia ile olabiliyor. Devam edebiliyor. Bu ayrı bir şey. Buna da kanaat getiriyorum. Kendi düşüncelerimi paylaşmak istedim dostlar. Yani şunu demek istiyorum. Seçime kadar baskılanan bir kur görebiliriz. <clears throat> Seçimden sonra açığa çıkacak her şey zaten. Ee, ha, seçimden önce patlama olur mu? Kur patlaması, onu bilemem arkadaşlar ki hükümet de kendine göre bir yol haritası çizmiştir ki kendinden emindir ki bu kadar baskılayabiliyor. Ya ben ne oranın şeyiyim? Hani ben şunu da söylemek isterim. Ben e, herhangi bir partiye şey yandaş değilim arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Yani sizlere natürel, doğal olarak görüşlerimi anlatıyorum. Kimseden yana değil. Yani millet dolar, bir kısım var dolar uçacak kaçacak, bir kısım var yok düşecek. Yani şimdi doğruyu konuşmak lazım. Eğer bir yol haritası varsa hani adamlar da baskılayabiliyorsa bunun niyet nedir? Seçime kadar bu dolar kurunu baskılamak, kur korumalı diye bir şey var. E, kur korumalılar da kazanmazsa buradan çıkacaktır diye tedirgin oluyordur hükümet ve bunu da kademeli olarak arttırabilir. E, bu da bize neyi gösterir? Seçime kadar dolar yirmi lira falan, yirmi bir yirmi iki olabilir. E şimdi dolar e, kur korumalılar da kazandırmazsa ne olur? Çıkacak bu adamlar da o zaman daha sıkıntı olabilir. Durum böyle arkadaşlar. Yine sorarsanız, yine e, başka şeylerden de sorunuz olursa e, yeni bir kanal açtım. Orada tüm gündemi de değerleniyoruz. Başka konular da olabilir. Bir yere gidebilirim, tarihi bir yer olabilir. Orayı tanıtırım. E, beraber bildiğiniz o kanalda da takılabiliriz. Hani sadece ben kriptoyu değil, seni her alanda takip ediyorum diyorsanız eğer, açıklama kısmına o kanalın linkini de koyuyorum arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Orada da buluşacağız çünkü. Video atmazsam arkadaşlar şey yapmayın. İlla ki video gelecektir. Ee, zaman sadece. Zamanla ilgili. Hani müsait oldukça gelecektir. Hem gündem hem hayatın içinden videolar olabilir. Seni kripto değil de ben her alanda takip ediyorum diyorsanız lütfen onun da açıklama linkini, e, açıklamaya linkini koyuyorum. Oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.